Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar analiz videosuyla karşınızdayım. Kızıl Goncalar'da yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Kızıl Goncalar dizisi efsane bir haftayı geride bıraktık. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, dizimiz önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı. Özgünamal ve Özcan Deniz'in gerçekten diziye kattığı değerler bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Bakalım Cüneyt ve Zeynep cephesinde neler yaşanacak arkadaşlar. Cüneyt ve Zeynep tamamen arkadaşlar birbirlerine çok bağlı bir karakter oldular ve birbirlerine her konuda da destek olacaklar arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten Kızıl Goncalarla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Cüneyt ve Zeynep hiç ayrılmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dediğim gibi Cüneyt ve Zeynep'in birbirine destek olması bakalım bizleri önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler yaşanmasına neden olacak. Dediğim gibi detaylar geldikçe de tekrardan videomda paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın.